Bunları e, söylediler mi size, ben o kadarını bilmiyorum ama
Yok yani Kervan Bey röportajında biz üç aydır değil mi? Öyle duyduk. üç aydır görüşmüyoruz, aramız kötü diyor.
Yatlarda.
İstanbul'da yatlarda falan yemekler, içmekler, ben şimdi bak çok detaylara girmek istemiyorum. Es- Esra Hanım bilmiyorum yani insanların ne konuştuğunu da inanın programda izlemiyorum.
Hı hı. Evet. Yani kendisi söylemese başka biri söylese ama Kervan Bey röportajda diyor ki bizim Gül Hanım'la aramız hani kırgındı, üç ay kadardır konuşmuyoruz.
Bak Esra Hanım ben, ben, ben şey e, ismini unuttum şu anda. E, Tuğyan'ın nişanlısının, Kervan'ın e, şöyle söyleyeyim, ne konuştuğunu bile bilmiyorum. Ben size o kadar kendi bildiklerimi net olaraktan konuşuyorum.
Hı hı.
Kervan size ne konuştu, programda size ne röportaj verdi, ne yaptı bilmiyorum. Sadece ben bildiğim şeyleri size anlatmaya çalışıyorum.
Peki Öznur Hanım, şunu çok merak ediyorum. Siz e, tamamen emin olduğunuz nokta Güllü Hanım'ın ayağının kayıp düştüğü mü?
Ben evet e, buna inanıyorum Esra Hanım. Şöyle inanıyorum çünkü Gül ablanın alkolünü çok iyi biliyorum.
Hı hı.
Şuna da şunu da söylüyorum. E, yani ben kendi kalbim kalbimin e, kanaatini söylüyorum. Yani e, ama bu yarın ne çıkar, ne olur bilemiyorum. Anlatabiliyor muyum? Şimdi hiçbir şeye insanoğlu kefil olabilir mi? Gözümle görmediğim bir şeye ben kefil olabilir miyim? Ama ben o evin aile durumunu, yaşamını, aile içimizi bildiğim için, birbirimize olan bağımızı, anne ilişkilerimizi, e, yani birbirimizi için canımızı ver, verdiğimizi bildiğim için benim şu an içimdeki, kalbimdeki kanaat bu değil.
Hı hı.
Ha ama olabilir mi Esra Hanım?
Hı hı.
Olabilir. Yani yarın ne çıkacağını bilmiyorsun. Bugün, e, dün televizyonda gördüm, kadın kızını öldürüyor, kollarını kesiyor, intihar vergisi yapıyor. Yani anlatabiliyor muyum demek istediğimi? İnsanoğlunun ne olduğunu da bilemiyorsun.
Peki.
Ama ben sizi e, yayın olaraktan, program olaraktan diyorum ki bu sizi arayan şahıslar, sizinle konuşan şahıslar, yalan konuşan kişiler.
Hı hı.
Yani ben bu ailenin içerisindeyim.
Hı hı.
Yani Tuğyan'ın oradan oraya iki dakikada ben annemi öldüreceğim, geberteceğim. Tuğyan annesine çok düşkün bir kızdı.
Canım hayatta neler oluyor?
Hı?
Hayatta siz dediniz ya biraz önce hiç, hiç göründüğü gibi değil.
Ya insanlar evin içinde bile yani aynı kardeş kardeşi şey olabiliyor, çok yakınlarda bile öfkeyle yanlış hareketler ya da öldürmemiş de olabilir.
Söylemiş olabilir yani.
Yani bilerek bir şey de yapmamış olabilir yanlışlıkla. Çünkü kadın orada hadi görüşürüz diyor. Size tuhaf gelmiyor mu bu kadar yüksekten camdan korkan bir insanın hadi görüşürüz diye camın önünde oynaması ve hadi görüşürüz dedikten sonra düşmesi?
Vallahi bilemiyorum Esra Hanım. Aynı ben de sizin gibiyim. Yani ben sadece
Biri atmış olsa hadi görüşürüz.
yani e,
Kim var yanında? Sizin yanınızda kim var?
benim yanımda kızım var da kızım anne, anne diyor e, yani kaç biri altmış olsa diyor, yani bana şimdi onu söylüyor.
Biri atmış olsa.
Bilmiyorum ya. Yani ben e,
Ne diyor? Biri atmış olsa ne olurmuş? Bir şey söyledi.
yani bir biri atmış olsa yani yanındaki kişi görmez mi, etmez mi? Neden yani görüşülme ortamı?
İşte biz de onu diyoruz zaten. Görmez mi? Yanında.
Yani biri attığı zaman şimdi Esra Hanım biri birini gittiğinde bu evin içerisindeki karmaşadan o seslerden de çıkardı bu.
Düşse de görür.
Hayır ya da değil
Şöyle orada zaten çat çut sesi çıkıyor. Yani
Esra Hanım çarçur sesi neyden dolayı çıkıyordur biliyor musunuz?
neyden?
Bakın o cam, o cam gerçekten zor kapanan bir camdır.
Hı hı.
Çok zor kapanan bir cam.
Evet ama cam açık.
Açık, Tuğyan camını açık bırakır. Camların, mutfakların camları açıktır. Mutfak tarafı zaten şeydir, demirlidir ama bu taraf iki, iki odanın camı demirsizdir.
Hı hı.
şey anlıyorum hani
Yani zor kap yani kapatmak mı istedi demek istiyorsunuz? O çat çut sesi.
Ben şunu düşünüyorum. Acaba o sırada Tuğyanlar oynarken, şimdi benim kendi negane fikrim. Oynarlarken ya da onlar şakalaşırlarken e, o çünkü orada gösterilen şu şey sonradan oralara konma.
ama niye hadi görüşürüz.
Onlar aslında yok. Onlar olaydan sonra konulma.
Hangileri yok?
Orada aslında Gül abla orada yiterken
Hangisini olaydan sonra koyuldu? Poşeti mi diyorsunuz? Poşet mi olaydan sonra koyuldu diyorsunuz?
evet olay, o olaydan sonra gelen bir şey Esra Hanım.
Evet, bir tek poşet yok. Doğru, şu poşet sonra koyuluyor. Evet.
Evet sonra kurun. Esra Hanım bakın o e, hatta ben de size buradan tam bakın buradan küçük görünüyor çünkü camı şöyle çekmeye çalıştığınızda o cam çok zor kapanan bir cam.
Tamam. Camı çekme. Heh. Yani camı kapatmaya çalışırken mi ayağa kayıp düştü?
Ben öyle düşünüyorum çünkü denge kaybı vardı ablamda.
Hı hı.
Şimdi e, bir insan alkol aldığı zaman sersemleyebiliyor.
Hı hı.
E, dün arkadaş da söyledi, Çınarcık'ta herkes içer. Gül ablam alkol alıyordu. Yani onun alkol alması da sorun değil ama şu anda ölümden dolayı böyle bir şey konuşuluyor. Ben şimdi şunu söylüyorum. E, ben onun sersemlediğini, o sırada kızların orada oynarken şimdi e, dengesini kaybettiğine inanıyorum.
Onu bilemedi, elini böyle.
Ya camını, camı bilemedi, orayı camı fark edemedi, boşluğa eli denk geldi, düştüğüne inanıyorum.
Hı hı.
Çünkü orası çok alçak bir yer. Ki Gül ablam, benim bildiğim ablam o şekilde alkollü değilse, ve ki alkollüydü, ben görüyorum onun ne hal ve hareketlerinden her şeyinde biliyorum.
Evet.
Evet, alkollü onu, evet.
Yani oradan denge kaybıyla düştüğüne inanıyorum.
Peki sizce kızı hani biliyor ya annesi yüksek korkusu var, beli çok tutmuyor, bir denge problemi var. Annesini niye arkasına alıyor? Yani arkaya gidiyor da bu kadın bu daracık alanda niye kalıyor?
Esra Hanım, Gül ablam zaten çok babayit bir kadın değil. Ufak tefek, tüp mide ameliyatından sonra ufacık tefecik bir kadın kaldı ablam.
Hı hı.
Öyle. Şu anda bile ben yani ben bile ondan çok baba ettim yani. Anlatabiliyor muyum? Ufacık tefecik bir kadın. Zaten e, dediğim gibi bakın ben e, kendi negani fikrimi söylüyorum. Ablam e, alkol aldığı zaman ya da işte bak bazı aldığı ilaçlar da zaten çıktı. E, Onun bir, bazı tikleri vardı. Böyle bazen e, alkol aldığında tiklere girerdi o.
Nasıl tipler?
Yani nasıl tiklerdi? E, e, ne diyor? Yani o, o, o şeyleri yapmak istemiyorum da ablamın bazı tikleri vardı. Ayakta duramazdı, sersemlerdi, bazen erkek gibi hareketler yapardı. Anlatabiliyor muyum?
Hı hı.
Yani e, ablam da bunlar vardı. Dayı gibi yürürdü. E, bazen dümdüz giderdi. Anlatabiliyor muyum? Yani ben ablamın oradan e, kendi fikrimi söylüyorum.
Hı hı.
Düştüğünü ve kendi de onu fark etmediğine inanıyorum.
Neyi fark etmedi?
O camın açıklığının farkında olmadığını da inanıyorum.
Yani camın açıklığını fark etmeden düştü.
Ben onu da öyle düş. Bak iki tane seçenek sunuyorum.
Yanlış.
Ya o camı çekerken ablam düştü ya da ablam o camı elini mi dayadı artık kızlara dalga gırgır edebilmek için.
Hı hı.
Ben o, o camdan aşağı in. Bak bundan başka bir şey gelmiyor benim aklıma.
Peki Tuğyan'a sorduğunuzda Tuğyan nasıl düşmüş olduğunu düşünüyor?
Teyze diyor ben zaten diyor biz diyor böyle karşılıklıydık böyle şeydik diyor. Ee, kızın ismini de bilmiyorum.
Sultan.
Nasıl ben diyor neye uğradığımı neyin şokunu yaşadığımı algılayamadım diyor.
Durabilir miyiz?
Arkam dönüktü atmış ya. Yani te, duydum kendini yani bilmiyorum teyze diyor.
Bir dakika. Bir, bir dakika.
Döndüğümde annem yoktu diyor.
Kendini atmış olarak mı söylüyor? Hasan Hoca bir şey söyleyecek, evet.
Şimdi bir dakika diyor ki Sultan'la biz karşılıklı oyun oynuyorduk demiş Tuğyan hanımefendiye. Benim sırtım dönüktü, ben görmedim. E, Sultan'ın yüzü dönük. Sultan da görmemiş. Bakın bir çelişkiler yumağı var. Onun için
Ama Sultan sonra ifadesinde ben kaşıma bakıyordum diyor.
bakın Sultan da diyor ki ben kaşıma bakıyordum. Şimdi Tuğyan'ın Tuğyan'ın Öznur Hanım'a anlattığı şey, ben o karşılıklı oyun oynuyordum Tuğyan'la, sırtım dönüktü göremedim.
Hocam şimdi şöyle bir şey söyleyeyim.
Bu ifadede görmesi gereken kişi kim? Sultan.
Evet.
Sultan ne diyor? Ben o arada kaşımdaki yaraya bakıyordum. E şimdi hadi gel de bu işin içinden çık.
Karşılıklı oynadığını söylüyorsa nasıl Sultan yarasına bakıyor?
Şöyle söyledi bak yani karşılıklı oynuyoruz derken yani annem de dikkatimiz değildi dedi.
Hı hı.
Yani e, annesiyle beraber dikkati de Gül abla giriyor içeriye gırgır şamatayla giriyor zaten orada da belli. <laughs> O öyle böyle e, konuşur. Yani bak şu anda o e, sistem kayıtlarını verirken ben sanki onların yanında onlarla yaşıyormuş gibiyim.
Ne hissettiniz? Yani orada nasıl bir iletişim var sizce?
Ben orada hissettiğim yani şimdi şu an ben mesela burada yanımda şu anda annem var, kızım var, aşağıdan komşum. Şu anda burada mesela şuradayken bir anda dikkatimin dağılıp da şuradan birinin düşebileceğini düşünebiliyorum.
Hı hı. Peki o sırada
Yani hocam şunu da düşünelim. Yani Cenab-ı Mevlam bazen göz perdesini gerçekten kapatabiliyor.
Peki ama o sırada iletişim hiç bitmiyor. Yani orada hani desek ki iletişim bitti ve sessizlikten sonra kadın düştü. Hiç iletişim bitmiyor. Bir de bir insan, şunu soracağım size. Bir insan çıkış başka şekilde yok. Önünde kızın var. Diyelim önünde kızın var. Onun önünde Sultan var. Buradayım. Arkamdasın sen Güllü. Güllü'nün çıkacak yeri yokken hani benim beni geçmesi için yanımdan geçecek. Güllü'nün çıkacak yeri yok. Camın önünde niye hadi görüşürüz diyor ve sonra düşüyor. Şimdi bu
O zaman e, şunu da şunu da söyleyeyim Esra Hanım. O zaman neden hadi görüşürüz desin Gül abla?
evet işte onu.
Biri attıysa.
Evet işte şimdi hadi görüşürüz ama siz Güllü'nün sesi diyorsunuz. Bazıları da Tuğyan'ın sesi diyor.
Hayır, o Gül ablamın sesi. O Gül ablanın kendi sesi. Ben şunu da bak şunu da düşünüyorum Esra Hanım. Şimdi e, Gül ablam alkol aldığında yani e, dediğim gibi bazı ilaçlarla da alıyordu.
Evet.
Ki siz çok psikologsunuz, bu tarz şeylerde çok iyi bilirsiniz.
Tabii.
Bazı aldığı ilaçlardan dolayı acaba diyorum bir şey mi gördü? Hani bak benim kendi bazı kendi fikrim de bazen yatakta yatıyorum, nefes alamıyorum, gece kalkıyorum. Ya ablam nasıl düştü? Yani bunun psikolojisi bende de iyi değil şu anda.
Ne görmüş olabilir?
Ya bilemiyorum, hani aldığı ilaçlardan dolayı acaba diyorum e, bir yani an, içtiği zaman o annesini çok yaşardı. Çünkü ben bir gün bana geldiğinde benim e, balkonda oturduğumda, biz balkonda oturduğumuzda Gül abla alkol aldığında hep annesini yaşardı Esra Hanım.
Yani annesini mi gördü orada sizce?
Ya bilemiyorum ama diyorum ki acaba bir şey mi gördü? Ya da işte e, bir hayal bir hayal bir şey mi yaşadı?
Hayır yani şunu mu demek istiyorsun? Annesi vefat etti ya. Hayır annesi vefat etti ya, annem vefat etti. Hani ben de mi vefat edeyim anlamında öyle bir şey mi diyorsunuz?
Yok Esra Hanım, öyle bir şey değil.
Halüsinasyondan bahsediyor ben.
Öyle bir şey, öyle bir şey Gül abla yapabilecek bir kadın değildi.
Ha.
Hayat dolu bir kadındı. Kesinlikle öyle e, ben de onu yapayım ya da ben intihar edeyim, kendimi öldüreyim. Öyle bir kadın değildi. Onu kesinlikle kabul etmem.
Hı hı. Peki şimdi bir de
Onu kesinlikle kabul etmiyorum. Ama şunu söylüyorum. Çok alkolünden dolayı bak bunu, bunu açıkça dile getiriyorum.